Günaydın herkese. Ben yeni uyandım. Yani bedenim uyandı ama ruhum hala uyuyor, bilmiyorum. Bir ağırlık var üstümde. Bugün kapanmanın son günü. Yarın açılıyoruz, bakalım hayırlısıyla ne olacak. Herkese mutlu, huzurlu bir gün diliyorum. Yarın mesai başlıyor. Dolayısıyla böyle günaydın videoları çekemeyeceğim. Herkese mutlu, güzel bir gün olsun. Sizleri seviyorum. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. İzleyip abone olmuyorsunuz, bozuluyorum bakın. Görüşmek üzere. Biraz da siyah beyaz çekeyim dedim. Daha uyanamadığım için. Bugün etkinlik olarak saç boyama yapacağım. <laughs> Saçlarım cansızlaştı, söylemiştim geçen gün. Aslında kesmek istiyorum ama cesaret edemiyorum. Belki sadece perçem keserim önlerine. Katlı kahküller keserim yani. Bakalım, deneyeceğiz, göreceğiz. Kendinize iyi bakın. Berna Imperium mağazasını da ziyaret etmeyi unutmayın, olur mu? Benden istediğiniz özel ürünler olursa onlar için de DM'den mesaj atabilirsiniz. Görüşmek üzere.